Yenge?
Kırın.
Alo Necip.
Beyim, Mustafa Kaleli şimdi hocanın evinden çıktı. Acelesi var gibi.
Demek o inatçı hoca Tahir'in yerini ona söyledi. Hemen peşine düşün, tamam mı? Bana da konum at, geliyorum. Ecelini alsın.
Vedat! Baba, Mustafa o kadını vermezse Tahir'i vururum dedi gitti. Yangazları da peşine taktım ama ya yetişemezlerse?
Korkma. Kocan Tahir'i de nefeste bulamayacak.
Ama sen Mustafa'ya Tahir yaylada dedin. Yoksa yalan mı dedin? Tabii. Yani sen yalan demezsin elbette.
Ha, yaylada dedim, doğru dedim. Ama hangi yaylada onu demedim. Senin yayladaki değil, benim yayladaki evdeler.
Desene, sen Mustafa'yı yanlış eve gönderdin. Kandırıkçı hoca seni.
Ya Ayşe, ne yaptım ne?
Oy kızını çekik kandırıkçı hoca seni. Baba. İndir şunu da. Yengeye silah çekilmez.
Osman Hocam. Yenge birine bir şey mi oldu? Ne oldu? Niye geldiniz?
Hiç. Akşam oturmasına geldik. Ula babamın evi da. Sağ mı soracaktı?
Tamamdır, tamam. Buyurun. Osman Hocam.
Selamünaleyküm.
Nefes. Sen Yiğit'i al içeri götür. Bu Vedat iti mi yaptı bunu?
Oo, nenem kudurdu uşak.
Ballandıra ballandıra anlatmadan önce düşüneceydin onu. Oğlum bak ben sana bir şey diyeceğim şimdi. Ben iyiyim, benim bir şeyim yok. Anlıyor musun? Bitti gitti. Şimdi ne yapacağız ona bakalım. He?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
La oğlum nereye?
Vedat itini vurmaya. Hayırdır yenge, itirazın mı var?
Yo, itirazım yok. Haydi rast gelsin. Haydi.
Ya la havle! Oğlum uşak deli, benim kız ondan deli da. La oğlum bir otur şuraya da.
Oturmak yok Osman hocam. Artık ya o ya ben.
Tahir dur!
Nefes bırak.
Vedat vurur seni.
Göreceğiz bakalım kim kimi vuruyor.
Nenem ya Rabbi. Eli maşalı güğümlü, tam bana layık elti.